Dünyadan, memleketinden, insandan umudun kesik değil diye ipe çekilmeyip de atılırsan içeriye, yatarsan on yıl, on beş yıl daha da yatacağından başka, sallansaydım ipin ucunda bir bayrak gibi keşke demeyeceksin. Yaşamakta ayak direyeceksin. Belki bahtiyarlık değildir artık, boynunun borcudur fakat düşmana inat bir gün fazla yaşamak. İçeride bir tarafınla yapayalnız kalabilirsin kuyunun dibindeki taş gibi. Fakat öbür tarafın öylesine karışmalı ki dünyanın kalabalığına sen ürpermelisin içeride, dışarıda kırk günlük yerde yaprak kıpırdasa. İçeride mektup beklemek, yanık türküler söylemek, bir de bir de gözünü tavana dikip sabahlamak tatlıdır ama tehlikelidir. Tıraştan tıraşa yüzüne bak, unut yaşını. Koru kendini bitten, bir de bahar akşamlarından. Bir de ekmeği son lokmasına kadar yemeyi, bir de ağız dolusu gülmeyi unutma hiçbir zaman. Bir de kim bilir, sevdiğin kadın seni sevmez olur. Ufak iş deme, yemyeşil bir dal kırılmış gibi gelir içerideki adama. İçeride gülü bahçeyi düşünmek fena. Dağları, deryaları düşünmek iyi. Durup dinlenmeden okumayı, yazmayı, bir de dokumacılığı tavsiye ederim sana. Bir de ayna dökmeyi. Yani içeride on yıl, on beş yıl daha da fazlası hatta geçirilmez değil, geçirilir. Kararmasın yeter ki sol memenin altındaki cevahir.